Tantra tıp sistemi ki Ayush Vijnana olarak tanınıyor, bildiğimiz Ayurveda. Ama bir fark var. Burada Ayush Vijnana ya Ayurveda Tantra tıp sistemi olarak tanınıyor. Burada daha çok şifa ve iyileşmeyi pranik ve ruhsal boyutlarda dokunuş hedefliyor. Demiyoruz ki bitkiler ya falan diğer dallar çalışılmıyor. Hayır, var. Ama daha çok hedefi pranik boyutta şifayı incelemek. Biraz değişik yönü o. Ki biz ileriki seviyede göstereceğiz. Mesela bir bedenin bir organını düşünün, kalp organı. Kalp organının özelliği nedir? Ve biz bu kalp organ özelliğini bildiğimizde bir insanda kalp hastalığı neden olacaksa tantrik tıp sistem görüş açısıyla nasıl bir kalp hastalığa dokunabiliriz ki kalp hastalığı aritmalığı ya hastalığa yönelik bir tarzı dursun ve iyileşmeye devam edebilsin.